Herkese merhaba. Şimdi sizlere bu videomuzda mavi kemerin kahverengi kemere geçmesi için yapması gereken tekme tekniklerini göstereceğiz. Aynı zamanda bu tekniklerimiz kahverengi 3'ten kahverengi 2'ye, kahverengi 2'den kahverengi 1'e. Yani bundan sonraki süreçte tekme kombinasyonlarımızın hepsi şimdi göstereceğim tekniklerden oluşuyor. Bundan dolayı her videonun sonunda, her tekme videosunda aynı teknikleri göreceksiniz. Demeyin ki bu teknik benim tekniğim değil, farklı olması lazım diye düşünmeyin. Çünkü teknikler bundan sonraki süreçte tekme teknikleri aynı. O yüzden yeni yeni videolar çekmeyeceğiz sizlere. Eski videolarımızı kullanacağız. Bu videomuzda ilk önce Maegiri tekniğiyle başlayacağız yine. Yandan gösteriyorum tekniğimizi. Gedan baraya geçtim. Gardımı aldım. Ne demiştik yeşil kemerden mavi kemere geçerken? Artık tekme kombinasyonumuz aynı başlıyor. Yani önce ön ayak Maegiri, sonra arka ayak Maegiri basarken önce ön elle Kizamutsuki, sonra arka elle Gyakuzuki. Yani 4 teknikten oluşan, 2 tekme, 2 yumruktan oluşan kombinasyonumuz. Tekrar şimdi diğer adımla gösteriyorum. Yine arka ayağıma dikkat edin. Onu asla çekmiyorum. 1, 2, basarken ön elle, arka elle vuruyorum, bitiriyorum. Döndüm. Gardımı alıyorum. 1, 2, 3, 4. Mesafemi ayarlıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi önden göstereceğim. Önden gösterirken yine ritmi anlatacağım size. Geçtim Gedan buraya, gardımı alacağım. Mesafemi ayarlıyorum. 1. Ritim şu. 2 tekme, 2 yumruk. Yani 1 1. 1, 2, 3, 4. Basarken bakın. Tekrar vurdum. Vurdum, çektim. Ayağımı bastığım anda birinci yumruğu vurdum. Sonra 2'yi vuruyorum. Sonra ikinci sayıda 1, 2, 3, 4. Döndüm. Şimdi ritimle beraber hızlı gösteriyorum. Evet, ikinci tekme tekniğimize geldik. Mawashi geri'yle olan tekniğimiz. Yandan gösteriyorum yine. Bakın ne demiştim? Tekme kombinasyonları aynı. Maegiri'de ne yaptık? Dörtlü kombinasyon. Mawashi geri'de de dörtlü kombinasyon var. Fakat bunda bir tane el vuruşu değişecek tabii. Mawashi geri'de farklı bir teknik. El vuruşunda da değişiklik var. Göstereceğim şimdi. Gardımı aldım. 1. Olduğum yerde Mawashi geri vurdum. Arka ayağımla mawashi geri vururken bastığım anda uraken uchi. Bakın. Arka ayağımla vurdum. 1, 2. Tabi burada bu elimi böyle tutmayacağım. Vurdum. Pardon. Vurdum. 1, 2. Vurduktan sonra elimi çekeceğim. Sonra vuracağım. Buradaki tekme kombinasyondaki el vuruşu uraken. Elimizin üst kısmıyla rakibin suratına doğru yaptığımız. Mae geri'de kizamutsuki vardı. Düz yumruk. Burada yandan rakibin suratına gelen uraken uchi tekniği var. Şimdi diğer ayakla da göstereyim. En son buradayım. 1, 2, 3, 4. Sonra döneceğim, bu tarafa doğru gösteriyorum. Aldım pozisyonumu. 1, 2, 3, 4. Mesafemi ayarladım. 1, 2, 3, 4. Döndüm. Şimdi önden gösteriyorum tekniğimi. Gedan Barai guard pozisyonu. 1. Vurdum. 2. Vurdum. 3, 4. Şimdi hızlı ve ritimle göstereceğim. 1, 2, 3, 4. Şimdi hızlı tekrar ritimle beraber gösteriyorum. Guard pozisyondayım. 1, 2, 3, 4. Geriye geldim. 1, 2, 3, 4. Döndüm. Evet. Üçüncü ve son tekniğimize geliyoruz. Son tekniğimiz neydi? Yoko geri. Ayağımızın keskin yan kısmı, sokuto kısmıyla vurduğumuz yan tekmemiz. Yine dediğim gibi tekme teknikleri dörtlü kombinasyon. Yoko geri'de de yine ön ayak vurup arka ayak vuracağız. Sonra basarken yine ön elimize uraken uçu vuruyoruz. Bir önceki teknik mawashi geri ile aynı. Uraken uçtan sonra gyakuzuki ile tekniğimizi bitiriyoruz. Yandan gösteriyorum önce. Gedan Barai guard pozisyonu. 1. Öndeki ayakla yoko geri. 2. Yoko geri. Uraken uchi gyakuzuki. Mesafemi ayarlıyorum. 1, 2, 3, 4. Döndüm. Mesafemi ayarladım yine. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi önden göstereceğim tekniğimi. Ritmiyle beraber göstereceğim tekniği yine. Yadan bırak guard pozisyonu. Mesafemi ayarladım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Döndüm. Önce ön ayak. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet. Üçlü kombinasyon. Pardon. 3 tane tekme tekniğimiz vardı. Bu tekme tekniklerini gerçekleştirdik. Bu tekme tekniklerimiz 4 kombinasyondan oluşuyor. Dediğim gibi bundan sonraki süreçte tekme teknikleri birçok kemerde aynı olacak. Bu tekniklerimizde, bu teknik kombinasyonlarında olduğu gibi, bu kemerde olduğu gibi o şekilde çalışmanızı önemli rica ediyorum. Antrenmanın sonunda en az benim kadar yoruluyorsanız iyi çalışmışsınız demektir. Çünkü ben de bu videoları çekerken bütün teknikleri aynı gün, aynı saat içerisinde yapıyorum. Sizler de buna özen gösterin. Tekniklerinize, antrenmanınızı yarıda bırakmayın. Bu şekilde mavi kemerden kahverengi 3. kuyuya geçmeniz için yapmanız gereken tekme tekniklerini bitirmiş oluyoruz. Tekme tekniklerimize özen gösterelim, iyi çalışalım. Bundan sonraki süreçte zaten aynı teknikler geleceği için yeni bir şey öğrenmekten ziyade artık bol bol tekrarla tekniklerimizi mükemmelleştirebiliriz. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Çalışmalarınızı aksatmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize teşekkür ediyorum. Olsun.